Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Bu bir ikincisi gelebilir arkadaşlar. O zaman çok kaybetmeden geçelim. Play dedim. Normal diyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Eğer Granny 2'de yüzümü göstereceğim. O zaman Granny'e başlayalım. Klasik, ilk önce ne diyeceğim? İlk önce Granny gel. Gel, kapının arkasında bekleyeceğim arkadaşlar. Granny. Granny. Oha oha. O sopa var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Granny git, yerinde kal. Granny gitti mi?
Ve hiç tanımadığın bir insana geniş diyorsun. Sensin geniş.
Oğlum.
Tamam, ben de sana aşk videoları
Oğlum.
Videoları farkında mısın?
Korkudan kaçamadım.
İzlemen gerekiyor galiba anlamak için kitapta.
Korkudan kaçamadım.
Kaç kez izlemen gerekiyor galiba anlamak için.
Ödüm patladı. Senin ben. Allah'ım. Korktum, bayağı bir korktum.
Farkında mısın? Birkaç kez izlemen gerekiyor galiba anlamak için kitapta.
Burada arkadaşlar. Bunu alacağım. Burayı açacağım. Gireceğim. Bunu atacağım. Sonra hızlıca kapıyı kapatacağım. Hadi gel lan kolaysa. Gördü galiba. Gördü galiba. Görmedin mi? Görmedin. Bakayım şuna. See you. Gel gel salak. Salak salak kapan mı koymaya gidiyor salak. Salak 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 salak. Bir kere salak deri sana. Nerede ya, korkuyorum. Kaç kaç amına koyayım kaç. Kaç amına koyayım kaç. Kaç amına koyayım. Vallahi zile basmadım Granny amca. Vallahi zile basmadım Granny amca. Vallahi basmadım, sana artık amca diyeceğim bundan sonra. Granny arkadan gelirsen ödüm patlar. Gel gel. Ha, ne bok yapacağım? Ha, buraya gelemiyorsun. Salak, niye deviriyorsun? Kaldır onu. Kaldır onu şimdi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu tamir ne işe yarıyor? Ha.
Kendi kendine bir yerlere
Bismillahirrahmanirrahim.
Anda orada tam orada çikolata sütü var beraber.
Çok korkarım. Ben sessiz.
O ürettiğin içerik, o ürettiğin içerik eğer duygusal bir şeyler
Hadi bakayım. Nasıl? Hadi. Sen kim oluyorsun lan? Ne bu? Ne lan?
Git manyak mısın?
Gelmiyor mu?
Paylaşıyorsun. Bırak kendi kendine konuş.
Gel gel gerizekalı. Gro. Gro diyeceğim sana. Gro. Video adı ya.
Bak kavga edelim.
Gro. Bak. Gel. Beklerim ben böyle beklerim. Beklerim arkadaşlar ben böyle. Evet arkadaşlar elimdeki şeyi yere attım.
Ece onları coşturuyor ve benim erkek arkadaşım keşfetinde sürekli Ece editleri görmek zorunda kalıyor.
Gelecek mi?
Duygun bir şeyse defol git, manyak mısın? Nesin? Niye çikolata sütü paylaşıyorsun? Bırak kendi kendine.
Neredesin ya?
Sen de yap.
Bu salak yok.
Gerçekten.
Öldü mü gençler? Mezarını nereye koyalım? Attım. Yaşlı. Allah. Adımı satayım. Abi. Abi özür dilerim abi. Moruk. Moruk gözü toprağa bakıyor moruk. Tam Allah katına gideceğim moruk. Moruk bak buradayım. Gel gel ne bok yapabilirim. Ananı satayım. Kapağı koydu. Granny. Şu an Granny nereden geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Direkt aşağı gideceğim. Reklam girdi. Arkadaşlar reklam için pardon. Bakalım. Day 3.
Emeğinin ortasına karpuz koyan
Korkuyorum. Direkt gidiyorum. Gel lan Granny. Nereden çıktın? Nereden çıktın?
Alırsalar. Başım dönüyor. Oğlum sen tövbe tövbe anladın sen onu. Aç. Yazıyor. Leyve ne yazıyor? Leyve tis. House ev bir şey diyor da.
Neden yaptığımı söyleyeyim. Çünkü ben demiştim ki Karamele en güzel video çeken ELFC üyesini paylaşacağım.
Bakayım. Bir çıksam mı?
Ben istediğim kadar
Çıktım bir. Ana gel gel gel. Özür dilerim. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Özür dilerim. Şu an rüyama girmesi için dua ediyorum. Ya şu reklam. Evet arkadaşlar yine reklam için özür dilerim. Son tur. Arkadaşlar bir soru göstersem mi? Direkt ölüyorum. Gel gel. Gel şu şişeyi seni götüne sokmaya geliyorum. Gel gel. Şu şişeyi var ya seni götüne sokmaya geliyorum. Aç kapıyı. Gel gel. Gel seni götüne sokacağım. Gel lan. Seni bekliyorum oğlum gel. Ha, götün yetmiyor değil mi?
Mesela nasıl anlatayım? Buse'den örnek verdi. Buse'yi söyleyeyim. Şimdi diyor ya
Granny götüne sokarım bunu. Granny götüne.
Kancacığın şarkısını paylaşmak
Granny canım. Götüne soktum sonuçta ne var? Bu ne? Yine mi tokat? Bu tokattan sıkıldım. Başka bir şey yap. Arabayla ez bir şey yap. Salak. Salak salak. Bakalım. Nerede? Anam selam. Aynen ora. Bir tane tokat atacağım. Ben de anladınız. O tokatı senin bir gün game over. Evet arkadaşlar bugünlük videomda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümde yüzümü göstereceğim. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. İkinci bölüm Granny'siz de oynayabiliriz.